Bu videomuzda V-Ray özelliklerinden bahsedeceğiz. Öncelikle render bölümünü, render setup bölümünü V-Ray özelliğine, V-Ray render motoruna çeviriyorum. Render setup'a bastığımda yine default render menümüz açılıyor. En alta geldiğimiz zaman Assign Render bölümünden Production bölümüne geliyoruz. Buranın artısına basmanız lazım açılması için. Açıldıktan sonra 3 nokta işaretinin olduğu yerden istediğim render'a geçebilirim. Buraya sol klik yaptığımda karşıma hangi render motoruna geçmek istiyorsam onu soruyor. Biz şu an V-Ray 2 dediğimiz son çıkan V-Ray motoruna geçeceğiz. Buna sol klik yapıyorum. Mavi olduğu zaman ve OK dediğimde render bölümünün V-Ray render olduğunu görüyorum. V-Ray render'a çevirdiğimiz zaman, render motorunu V-Ray'e çevirdiğimiz zaman yine materyal editörü de M harfine basacak olursak veya şuradan açalım. Materyal editörü de slotları, yani kullanacağımız slotlar da standart olmayacak. Kendine ait olan V-Ray materyal olacak. Alt kısımdaki buradaki V-Ray materyal olacak. Eğer V-Ray render motorunu kullanıyorsanız kullanmanız gereken materyal de V-Ray materyal olması lazım. OK dediğimde slotum üzerinde V-Ray materyal yazması lazım. Böylece daha iyi sonuç verecektir. Yaptığınız render aşamasında, yani son render'da eğer bu slotlar V-Ray slotuna ait değilse sorun çıkacaktır. Yine ışık olarak da kullanacağım ışıklar da şuradaki lights bölümünde V-Ray bölümümüz var. Işık olarak da yine buradaki ışıkları kullanacağım. V-Ray Light bölümünü kullanacağım. Diğer ışıkları da kullanabilirsiniz. Biz burada mesela daha iyi sonuç vermesi açısından V-Ray Light kullanacağız. Ama mesela V-Ray Light bölümünde spot ışık yok. Spot ışığımız yok. Bu sadece standart bölümde var. Ya da işte fotometrik ışıklarda var. V-Ray bölümünde spot ışık yok. O zaman diğer bu spot ışığı kullanmayacak mıyız? Tabii ki kullanacağız. Sadece bazen hata verebilir eğer doğru ayarlanmazsa. Biz mümkün olduğunca V-Ray'in kendi ışıklarını kullanmaya çalışacağız. Ya da yine kamera sistemi var. V-Ray kamera sistemimiz var.
Burada yine V-Ray kamera sistemini kullanabilirsiniz. İyi sonuç elde edebilmek için. Yine biz standart olarak kendi kameralarımızda kullanabiliriz. Ama malzeme bölümünde, yani malzeme atarken slotun mutlaka V-Ray materyal olması lazım. Işıkta veya kamerada diğer ışıkları ve kameraları kullanabilirsiniz. Şimdi V-Ray mantığını anlatalım. V-Ray'de ışık kaynağından çıkan ışınlar, öncelikle bir ışık kaynağı yapıyorum. Işık kaynağından çıkan ışınlar ya da ışık kaynağına ihtiyaç duymazsınız bazı sahnelerde. Atmosfer de diyebiliriz. Atmosferdeki ışınlar da nesnelere çarptıktan sonra, nesne çizelim bir tane de. Başka bir nesne daha çizelim. İki tane nesnemiz olsun. Şu şekilde yandan bakalım. Işık kaynağından çıkan ışınlar nesnelere çarptıktan sonra bu yüzeylerden yansıyarak, yüzeyden yansırken yüzeyin renk kodlarını, yani üzerinde bulunduğu renk kodlarını alıp diğer nesnelere taşırlar. Ve ışık yüzeylerden 2 veya 3 kere sekebilir. Normalde bizim dünyamızda, yani şu an bulunduğumuz atmosferde bu işlem milyon kere tekrarlanırken biz Max'te bunu 2 veya 3 kez yapabiliyoruz. Işık kaynağından gelen ışınlar yüzeye çarpıyor ve daha sonra, burası çok önemli, yüzeyin, yani çarptığı nesnenin yüzeyin rengini ya da materyaldeki baskın rengi alarak, burası çok önemlidir, baskın rengi alarak diğer nesneye sekiyor. Ve bu sekme sırasında bu nesnenin üzerindeki baskın rengi alıp diğer nesneye taşıyor. Bu çok önemli bir özelliktir. Bunu hemen silip şimdi bunu kanıtlayalım size. Bu neden önemli onu gösterelim. Mesela ışık kaynağımız 100 olsun. Işık kaynağımız 100 olsun ve materyal olarak, yani materyal slotunda V-Ray materyal olarak da renk kodu olarak 10 10 10 kullanıyorum. Yani siyah bir renk kullanacağım. Işık kaynağım 100. Bakın çok güçlü bir ışık kaynağım var. Ve materyal olarak da şunları da materyal diyorum. Bunları kapladım. Burayı sadece dinleyin dikkatlice. Materyal olarak renk kodu olarak 10 10 10 kullandım. Kırmızı 10, yeşil 10, mavi 10. Yani yine siyah renk, koyu bir siyah renk elde ettim. Ve ışık kaynağım çok güçlü. Okey diyorum. Işık kaynağı olarak da 100 kullandım. Şimdi render aldığımda şöyle bir sonuç elde ediyorum.
Bunu kopyalayalım. Clone diyorum. Render'ı klonluyorum. Kenara alalım. Bir kopyasını alıp kenara alıyorum. Şimdi tam tersini yapacağım. Işık kaynağını 10'a çekiyorum. 10'a çektim. Ve renk kodu olarak 100, 100, 100 diyorum. Yine siyah bir renk yaptım. Daha açık bir renk bakın. Fakat renk kodu olarak 100, 100, 100. Şimdi ışık kaynağını düşürdüm. Dikkat edin, burada ışık kaynağım 100'dü. Şimdi ışık kaynağını 10'a çektim. Tekrar render alacak olursam aynı sonucu elde ettiğimi görüyorum. Bakın aynı sonucu elde ettim. Burada ışık kaynağı 100, burada ise 10. Peki bu ne demek? Yani ışığın sektiği yüzeylerdeki renkler çok önemli. Yine aynı şekilde bu yüzeydeki renk kodları sekme sırasında, bakın diğer nesneye de aynı şekilde şu yüzeye bakacak olursak sekme sırasında yine bu renk kodlarını aldığını görüyorum. Yani ışığın güçlü olması bir şeyi değiştirmiyor ya da düşük olması da bir şey değiştirmiyor. Burada malzemedeki renk farklılığı projeyi tamamen etkiliyor. Yani projeyi oluştururken zeminde kullandığınız koyu bir renk bütün projenizi karanlık gösterecektir. Bunun için Overwrite Material dediğimiz materyal editöründen bu gibi hataları düzeltmeniz gerekiyor. Işığı istediğiniz kadar arttırın. Eğer koyu bir renk kullanmışsanız bu koyu renk ışık sekmesi sırasında bütün sahnenize yayılacaktır. Buna da dikkat edin. Peki bu sorunu nasıl halledeceğiz? Şu an hızlı bir giriş yaptık ama hataları göstermek her zaman iyidir. V-Ray materyal kullanırken bu tip olaylarda Overwrite materyal kullanmanız gerekiyor. Bunu da ilerleyen bölümlerde göstereceğim. Eğer baskın bir renk varsa, mesela kırmızı kaplama kullandınız, bu sahnenizin her yerine yayılacaktır. En çok tavanda gözükür ve nesneye, yani zemine yakın olan iç mimarlarda mesela kapakların üzerine bu tip yansımalar olur. Daha sonraki bölümlerde Overwrite materyalde bu tip hataları nasıl yok edeceğinizi de göstereceğim. Şimdi cancel diyorum. Umarım bu ışık ve malzeme arasındaki ilişkiyi anlamışsınızdır. V-Ray için malzeme ile ışık çok önemlidir. Yaptığım hiçbir şey yoktu. Sadece malzemeyi daha koyu yaptım. Işığın gücünü ne yaptım? Arttırdım.
Evet, şimdi render işlemimize tekrar bakıyoruz. Burada gördüğünüz gibi gölgeler çok koyu. Işık geliyor. Çarptıktan sonra yansıma yapmıyor. Bakın ışık sekmeleri yok. Şu an ışık sadece yüzeylerin üzerine düşüp sonlanıyor. Sekmeleri açmadım daha, ışık sekmelerini. Bunun için render bölümünden render setup bölümüne geçtiğim zaman V-Ray bölümünde Image Sampler bölümümüz var. Bura aktif. Bu görüntüyü almamızı sağlayan bölüm Image Sampler bölümü. Şu an render işlemine bastığım zaman bu görüntüyü Image Sampler bölümü oluşturuyor. Adaptive dediğimiz bölüm karanlık bölgelerin, uzakta kalan bölgelerin daha hızlı render aşamasında daha hızlı bir geçiş sağlıyor. Subdivision bölümü de hemen altta artısına basacak olursam minimum rate ve maksimum rate olarak düz yüzeyler için -1, yani buradaki yüzeylere daha az önem göster demek. Maksimum rate 2 için de karmaşık yüzeyler olsaydı, yani yuvarlak bir nesnem olsaydı burada da bu yüzeylere daha fazla önem göster. Yani maksimum rate değeri olarak 2 kabul edilmiş. Subdivision'u şöyle açıklayalım. 0 subdivision için tek bir yüzeyimiz var. Bir subdivision için 4 tane yüzeyimiz var. 4 yüzeyimiz var. 2 subdivision için 9 yüzeyimiz var. Bu şekilde katlanarak gidiyor. Şu an bizim düz yüzeyler için -1'miş. Yani -1 tam ters işlem yapacak olursak buradaki 9 yüzeyi silecek. Buradaki 9 yüzeyi silip yerine -1 olarak, yani 4 yüzey olarak işlem yapacak. Böylece daha hızlı olacak. Düz yüzeylerde daha hızlı geçiş sağlayacak. Eğer burası yuvarlak bir alan olsaydı maksimum rate 2 olarak işlem yapacaktı. Yani buradaki 9 yüzeyi de ne yapacaktı? İşleme katacaktı. Tabii ki biz burada segment ekledik. Bu minimum ve maksimum rate'i anlayabilmeniz için ben buraya segment ekledim. Normalde bunlar gözükmüyor zaten. Yani minimum ve maksimum rate'ler bilgisayar tarafından uygulanıyor. Yüzeylere bilgisayar tarafından uygulanan değerler bunlar. Şu anki -1 yüzey tek bir yüzey olarak algılayacak düz yüzeyleri. Ben buraya segment eklesem dahi -1'e tabi tutacak. Minimum rate olarak -1 kabul edecek bunu.
Şimdi adaptive'i nerede yapıyor peki? Adaptif işlemini nerede yapıyor? Adaptif işleminde settings kısmında yapıyor. Bakın, adaptive amount değeri olarak 0,85 demiş. Bu değeri düşürürseniz, yani 0 yaparsak hiç adaptif etmez. Karanlık bölgelerle daha çok uğraşır. Bu da gereksiz zaman kaybıdır. Veya uzak bölgelerle, hiç kimsenin göremeyeceği yerlerle daha fazla uğraşır. Adaptif değerini 0 ve 0,5 yapabilirsiniz. En iyi değerdir. Yani şurayı 0,5 yaptığınız zaman iyi bir değerdir. Bu görüntüyü almamızı sağlayan bölüm Image Sampler bölümü. Adaptif bölüm neredeydi? Settings kısmındaydı. Subdivision bölümü de hemen altındaki bölümde. Burayı değiştirecek olursak 3 tane bölümümüz var. Fixed hiçbir şekilde adaptif etmez. Çünkü başında adaptif yok. Fixed kullanılmaz. Fixed kullanılmaz çünkü karanlık bölgelerle ya da uzakta kalan bölgelerle çok fazla aşırı derecede ne yapar? Uğraşır. Ve render süresini çok uzatır. Adaptif, başında adaptif yazanlar ise adaptif DMC ve subdivision değerleri ise en hızlı subdivision'dur veya DMC'yi seçelim. Bakın, onda kendine ait bir bölümü var. Burada da minimum rate 1, maksimum subdivision 4. DMC bölümü de daha yüksek subdivision değerleri verebileceğiniz bölüm. En iyi bölüm adaptive subdivision bölümüdür. Şimdi buradaki karanlık bölümleri görüyorsunuz. Işık sekmiyor. Yani ışık buraya çarptıktan sonra duruyor. Sekmesi için indirect illumination, yani yardımcıları açmam lazım. V-Ray yardımcısı. Işıklara yardımcı olacak. İlk sekme ve ikinci sekme olarak iki bölümümüz var. Burayı aktif hale getirdiğimde ışık şu an sekecek. Buradaki yüzeye çarpacak ve arkalara doğru ne yapacak? İlk sekme Irradiance Map, ikinci sekmede Brute Force'u kullanacak. Burada da 4 tip işlem yapabiliyoruz. 4 tip Irradiance Map, Photon Map, Brute Force ve Light Cache. Bunlar da bizim yardımcılarımız. Şimdi burayı açtım, aktif hale getirdim. Render aldığım zaman pek işe yaramadığını görüyorum. Yani bir işe yaramadığını görüyorum. Render aldığım zaman bir işe yaramadığını görüyorum. Çünkü environment'ım açık değil. Environment'ı aktif hale getirmem lazım. Environment bölümü de şu an Max yüzeyin, Max ortamına bir atmosfer ekledim ve ışıklar bu atmosfer içerisinde sekiyorlar. Şimdi render alacak olursam karanlık bölgeler ve arkadaki bölümler aydınlanacak. Çünkü ışık oralara doğru gidecektir. Gördüğünüz gibi tamamen ışığın 3 kere 4 kere sekmesiyle yeni bir render almış oldum. Bu da beni daha gerçekçi bir görüntüye doğru yakınlaştıracaktır. Şimdi diğer videomuza geçebiliriz.